Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Habil. Bugün sizlerle AGAR İO oynayacağım. Oyun yapalım. Turkey. Yes. Evet. Başlayalım bakalım. Şunu aç. seksen dokuzuncuyuz şu an. Şu, e, bu her YouTube yüklenirken ben de Black Ops, Call of Duty Black Ops çekerim. Onu yüklerim. Büyük ihtimal akşama bu Call of Duty Black Ops akşama gelir. Sınavımı yollayacağım. Ama yine de. Turkey. Fransa'ya bak anasını sattım. Ayı gibi olmuş. Hop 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 hop. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah. Çok korkuyorum lan. <laughs> Geçen arkadaşlar bir şey çektim. Birinci silindi. Çok sövdüm. Evet, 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 evet. Allah, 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 Allah. Bu nedir lan? Bu ne, bu ne? Sokacağım ya. Sokacağım yapacağınız işe. Şu salağı yiyebilirim. kırk sekizinci olduk. Eyvah. Yedi ya. Amına koyayım ben seni. İşte buna çok sinir oluyorum ha. Çok sinir oluyorum ya. Biraz yavaş ol ya. Biraz yavaş. Hiç sevmiyorum hızlı. Al yedi. Evet arkadaşlar. Hmm, AGAR İO. AGAR İO üç günde bir gelecek ya da iki günde. üç günde bir gelecek arkadaşlar AGAR İO oyunu. Çok beğendiyseniz her gün alırım. Yani her gün YouTube atmaya çalışırım. Evet, kırk bir şansımız. Yeme beni yeme. Arkadaşlar şu an Android sürümünü oynuyorum. Yedim adamı abi. Yedim. Ye şunu, ye sola. Oha oha kaç kaç. Hop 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 abi, hop abi, hop abi. Aman abi. Aman. Aman. Az önce bukta kaldık <laughs> galiba. Bak bak Rus Rusya başkanı bu? Ama bu tipsiz teki.
Hop şöyle. Şöyle. Arkadaşlar sizin için bilgisayarıma çok oyun indirdim. Black Ops, Call of Duty Black Ops indirdim. P E S on üç indirdim. G T A beşte yani bir ay içine falan indiririm herhalde. Biriktirdim düşünüyorum. Para biriktiriyorum arkadaşlar. Oyun için. Evet evet. Of, Türkiye geçiyor. Türkiye beni lütfen. Bak ikimiz de Türkiye'yiz. yedi sıfır. Hadi bu da gitti. Team Pro özenti. kırk beşinci. Az önce bu böyleyken ölmüştüm diye hatırlıyorum. Reddit. Reddit Jumbo Jumbo. Abi ne yaptın abi, ne yaptın abi? Of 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 of. Kaç kaç buradan kaç. Unlam kim? yedi. Şimdi küfür edecek. Küfür edeceğim ya. Heh, hepsini verdik ona. Şuralardan ben. Ana adam kaçtı. Yedim salağı. As. Hiç girmeyeyim ben buraya. Şu Tiger'ı öldüreceğim. Hadi başlar. Bırak gezinsin. Keş keş. Adını sikeyim. Hop. Yedim bir salağı. Hadi ye, bunu da yedim. Kaçıncıya yiyorum ben o malı? Hop hop Team Pro, Team Pro. Bu E art. Dünyaya bak. İngilizcemin amına koyayım. Team Pro. Yani ne kadar özenti insan ya. Abi hiç kimseyi öldüremiyorum, bu adam beni yalnız yer. Team Pro. Team Pro. Hmm, yedim onu. Arthur'a bak. Arthur Boka. Team Pro seni kesin yemem gerekiyor. Kesin sen olsun. Çok iyi oynuyor abi adam ya. İşleri güçleri yok, her saat oynuyorlar amına koyayım. Hop hop hop. Hop, hop. Ya şu küçük topları yiyeyim biraz. Büyüyeyim sonra basacağım. Hop. Hop buraya girme. Bu adam kesin yiyecek beni. As as. Arap. İyi oldu be.
Evet. Evet arkadaşlar. Hala kimseye yiyemedim. Şu arkamdaki gerizekalı yemek istiyorum ama ilk önce birazcık büyüyelim. Bana of Türkiye bak ne büyümüş. Şu küçüğü beni yiyeceğim. yirminci mi arkadaşlar şu an? Ya ver kendini bana ya. Heh, verdi, teşekkür ederim. üç yüz kırk bir. Aman diyeyim, aman aman. Aman. Team, team. Salak herif. Yemin ettim gereksiz ya. İkisi beni yer. yedi. Aman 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 aman. Amına koyayım. Şu an benim bilgisayarım bozulmuş olabilirim. Şu an tam bilgisayarın önündeyim. İki saatten beri. Ne diyor? Ne diyor? Windows güncelleştirmesi yapılandırıldı. Değişiklikler geri alınıyor. Değişiklikler kapat. Sabahtan beri bekliyorum arkadaşlar. Sıçacağım böyle işin. Ben de dedim bir aga çekeyim. Arkadaşlar bu, bugünlük bu kadar yeter. Çok sinirim bozuldu. Ee, görüşmek üzere. Eğer bu oyun daha çok gelmesi isterseniz video yapmayın.